Herkese merhaba arkadaşlar. Ben CıLgıN_GaMerZ kanalından Çağrı. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Günün ikinci videosuyla beraberiz. Skywars yani. Skywars oynayacağız arkadaşlar yine. Hemen başlayalım. Hemen zaten direkt oda buldum hemen. Ben birinci videoyu renderladım arkadaşlar. İkinci videoyu atacağım. Atacağım yani. İkinci, of yine rüzgar çıktı ya. Dışarı sıcak olduğu için de tam videoya giriyorum, rüzgar başlıyor. Benim birinci ne dediydim diyordum en son ben. Birinci videoyu renderladım. Ama daha atmadım. Şimdi bu ikinci video arkadaşlar. Oha, en yakın ben değilmişim. İkinci hemen ne başlamadı ha? Hemen başladık. İnşallah iyi bir şey çıkar. Umut ediyorum. Bunu ben oradan nasıl açtım ben de bilmiyorum. Bak şöyle yapalım. Nerede ha? Hadi. Ay bok çıktı. Zırh bile çıkmadı ya. Bu kadar şanssızlık mı olur abi? Şöyle kendimize korumak amaçlı bir şeyler yapıyoruz. 1, 2. Ne oluyor lan dışarıda? Kazı mazı mı var? Ne oluyor? Şu bana ayarlatma. Wait, what the? Şu bana. Ne vuruyor lan? Ben mi vurdum sana? Şaka şaka, ben vurmadım. Şaka, ben vurmadım. Ben bu adamı öyle yapmak istiyorum. Düşürecek galiba beni ya. Ben biliyorum. Ölebiliriz. Ah! Oh my god. Ah! Orada yol yokmuş ha. Son anda gördüm oldu. Geberdim. Ah geberdim ya. Geberdim ya. Nasıl? Adamın bak 5 kill aldı galiba ya. Oo. Uzaktan şöyle bakalım bir. Yakınlaş.
Abi onu nasıl alıyor ya? Beni nasıl alıyor ya? En kötü server'a şeye girdim. Illuminati. Evet arkadaşlar. Yeah. Diğer chest yok değil mi burada? Abi resmen bok çıktı. Abi sen ne yaptın? Ya yemin ediyorum. As. Cici. As. Ne yapıyor lan o? O da gitti. Hadi mübarek Enderman. Ne zaman çıkacağım ben? Ah! Vay şerefsizin evladı vay. Oç. Arkadaş ödüm bokuma karıştı. Hop şu yemekleri de alalım da. Yemek çok az çıktı. İnanılmaz az çıktı bana yemek. Şöyle ne yapacağız? Ödümüz bokuma karıştı. Şöyle şu şuraya. Bu buraya, bu buraya gelsin. Ah! Boku yemişiz. Yine mal gibi bir kendimi üstümü kapatmadığım için öldüm. Her zamanki gibi öldük. Kendimi kötü hissediyorum. Tim Allah mı sen? Tim olayım sonra takım arkadaşımı satayım mı? Neyse boşver yapmayalım. Şu adam profesyonele benziyor. Şu adam biraz eziye benziyor. Hadi hızlı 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 hızlı. Hop. Hop.
Hop. Yine mi aynı şey çıktı ya? Ya ben niye bu kadar şanssızım ya? Kapa şöyle. Önümü de kapayacağım. Şimdi şu bir. Şu iki. Şu şöyle olsun. Bu buraya gelsin. Buraya gelsin. Buraya gelsin. Bu buraya niye gitmedi? Burası bana yol yapıyor. Oha. Oğlum adam set olmuş lan. Benim ebemi beller o. Kardeş seninle team olamıyoruz mu? İn. İn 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 team olak. Kardeş. Team olak, team olak. Team olak. Hayır. Ha. Ananı sikeyim seni orospu. Videomu diye çekmiyorum.